on cilt büyük konfeksiyon ansiklopedisi on yedi bin şekil ve tablodan oluşuyor. üç bin sayfadır. Son güncel basımımızdır. E, tamamı kuşa kağıdına. E, bir cildi indeks kitabıdır. Aradığınız kelimeleri bulmak açısından. E, bunu böyle aradığınız kelimelere bakacağınız zaman alfabetik sırada zaten e, B harfinde işte dikiş çeşitleri, büzme dikişler, C harfinde ceket, kaçıncı ciltte kaçıncı sayfada olduğunu görüyorsunuz. Ceket yakası, blazer ceketler, ceket çeşitleri, cepler. Burada kaçıncı ciltte kaçıncı sayfada olduğunu gördüğünüz bir indeks kitabı vardır. D harfinde yine D ile ilgili, D harfiyle ilgili bilgiler var. Yaka dantel yakalar var, denim gömlekler var, bluzlar var. Bir de böyle arama motoru C D'si var. Arama motoru C D'sine kalıp diye yazdığınız zaman, ara dediğiniz zaman bütün kalıp bilgileri karşınıza çıkıyor. Ana kalıplar, bayan giyim kalıpları, üst beden kalıpları, bebek kalıpları, beden serileme, bilgisayarlı kalıp çıkarma, ceket kalıpları, kaçıncı ciltte ve kaçıncı sayfada olduğunu görüyorsunuz. Mesela dairesel etek kalıbı yirmi dördüncü ciltte bin dokuzuncu sayfada. Gömlek diye yazalım. Gömlek bilgileri, gömlek kolu yırtmacı, gömlek çeşitleri, beden presleri, dik yakalı gömlekler. Kitaptan gömleği göstereyim. G harfinde gömleği açtığınız zaman gömlek çeşitleri olarak hepsini görebiliyorsunuz. Klasik gömlekler, spor gömlek, kar gömleği. Sonra gömlek dikim aşaması, gömlek dikiminde yapılan işlemler, gömleğin üretim tablosu. kırk üç aşamada gömleği dikebileceğinizi şekil olarak gösteriyor sırasıyla. Ee, gömlek yakası, gömlek yaka kalıpları, gömlek birleştirme, gömlek kalıbı, kalıp için gerekli ölçüler, kalıbının çizimi, gömlek katlama makineleri, yaka kalıbı. Gömlekle ilgili her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Ayrıca e, bu serinin içinde kalıp, serim, kesim, dikim, ütü ve beden ölçüleri var. Bütün beden ölçülerini ülkelere göre ayırabiliyorsunuz. Türkiye'de e, kaç beden ölçüsü? otuz altı beden ölçüsü ise bunun A B D'de veya Amerika'da kaç olduğunu görebiliyorsunuz beden ölçülerinin. Mesela burada bluz diye gösteriyoruz. Bluzda Türkiye'de otuz altı beden, Fransa'da kırk iki bedene tekabül ediyor. İngiltere'de otuz dört bedene tekabül ettiğini burada ülkelere göre de ayırabiliyorsunuz. İç giyime kadar hepsini bulabiliyorsunuz. Mesela dikiş hatalarını gösterelim size. Dikiş hatalarını da buradan bulabiliyorsunuz. Hata sebepleri, bunların giderilme çareleri, dikişte meydana gelen hatalar, örneğin iplik kopması veya bir potluk. Bunlar neden oluşur, nasıl giderilir diye anlatıyor. E, en son ciltte de bunları renkli olarak görebiliyorsunuz. otuzuncu ciltte.
Ütüleme hatalarına kadar hepsi var. Burada dikiş hataları var. Hatadan örnekler, iğnenin oluşturduğu hasarlar, dikiş hataları, hatalı baskı dikişleri, bunların nedenleri ve giderilme çarelerini de buluyorsunuz aşağılarında. Ütüleme hataları da var. Bütün kalıplara kadar A'dan Z'ye her şeyi anlatan bir konfeksiyon ansiklopedisi. Büyük Konfeksiyon Ansiklopedisi, modelistten planlamacıya, müşteri temsilcisinden işletme müdürüne, firma sahibine kadar her kesime hitap eden bir seridir.